Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar. Erfelek ilçemiz bugün yazdan kalma bir günü yaşıyor. Hava bugün çok sıcak değerli izleyiciler. Erfelek bugün biraz hareketli geçecek. Bugün e, saat bir buçukta Sinop Valimiz ilçemizi ziyaret edecek. Yine beraberindeki iş adamlarımız, Sinoplu iş adamları da burada olacak. E, güzel bir etkinlik var bugün saat bir buçukta Musa Can Meydanı'nda. Çok değerli iş adamımız Hüseyin Çakırbaş, Mehmet Ali Demir, Şaban Yılmaz, Mustafa Dağcı. Onlar da bugün burada olacaklar. E, ilçemizde e, okullara yapılan e, güzel bir projenin açılışı yapılacak değerli izleyiciler. Erfelek Güncel Haber olarak biz de e, bugün görevliyiz. Yoğun bir gün olacak. İsterseniz ilçe merkezini yavaş yavaş gezmeye başlayalım. Videomuzu da izledikten sonra paylaşmayı sakın ama sakın unutmuyoruz. Evet, kameramızı hemen bir ön tarafa aldık. Bizleri izleyen tüm dostlara sevgiler, selamlar, hayırlı günler, hayırlı cumalar herkese. Dedim hava çok sıcak. Tayfur Özyılmaz, Engin Öztürk. Şöyle kameramızı sabitleyelim. Ercan Yılmaz, Serdal Göktepe, Adem Keskinsoy. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, bugün hava sıcak Erfelek'te değerli izleyiciler. Nurcan Bayramoğlu izliyor bizleri. Nihat Sarıcan abim de izliyor. Hayırlı cumalar Nihat abi. Erfelek'te misin Nihat abi? Evet, dediğimiz gibi bugün bir buçukta Musa Can Meydanı'nda Sinop Valimiz, iş adamlarımız olacak. Onu da paylaşacağız. Fatma Toplu Öz, Engin Yılmaz, Hayriye Özonay, Yaşar Toprak, Uğur Ergün, Remzi Şekerci, Dereköy'ü Muhtarı Cemal Aydın Yılmaz.
Merhabalar, hayırlı cumalar.
Merhabalar. Türkan Yılmaz. Erfelek sıcak. Dediğim gibi yazdan kalma bir günü yaşıyor.
Kolay gelsin abi.
Teşekkürler.
Çek toprağın seyrediyoruz.
Sevgi Demirkan, Şeref Yüksel, Hikmet İmre, Şengül Kurt, Hanife Deveci, Ekrem Usta, Arzu Bayrak, Erdoğan Özdemir.
Zelike Öztürk, Ufuk Okçu. Teşekkürler Ufukçum. Tabii ki kestaneyi bol buldun. Maşallah maşallah. Ne kadar kilosu?
on liradan aldım.
İyi maşallah, güzel ama değil mi?
İyi, fena değil. İdare eder.
Hadi afiyet olsun. İlknur Hasan Topçuoğlu, Cevdet Pekcan, hayırlı cumalar. Fahrettin Yavuz, Ertuğrul Özkaya. Merhaba muhtarım. Ayfer Kapusuz, Zeynel Koç, İki Telli Sinoplar Dernek Başkanı da izliyor. Zeynel Bey'e selamlar. Erdoğan Özdemir, Yusuf Gülsu, Turgut Keser, Erhan Özcan, Turan Gülen, Ali Tanrıöver. Sağ olun efendim. Hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar muhtarım. Göstereyim abi.
Döneceğiz yakında.
Hadi bakalım, selam olsun. Merhaba gençlik. Melahat İncedayı, Mavi Karadeniz. Kazım Çalışkan, Seyfi Özdemir. Tanju kardeşim hayırlı olsun.
Eyvallah eyvallah.
Allah mesut etsin.
Amin, sağ olasın. Allah razı olsun.
Sağ ol kardeşim. Ramazan Soylu abimiz izliyor. Songül Kayatepe, Muhittin Çarıkçı, Doğan Yılmaz. Hayırlı günler, hayırlı cumalar hepinize. Hayırlı cumalar. Tahsin Üstünbaş, Çetinkaya Mustafa. Yiğit Mert Doğan. Arkadaşlar hızlı hızlı okuyorum. O yüzden kusura bakmayın. Erfelek hareketli geçiyor bugün. Şenol Açıkalın. Merhaba Muzaffer abicim. Mustafa Çetinkaya, Ali Tanrıöver.
Ya İstanbul'dan gelenler çek. O köydeki çekmenin bir anlamı yok.
<laughs> Ali Tanrıöver dedik.
Aşağıda var bak, aşağıda büyük balonu var.
Boncuk amca, ne balıkları var bugün?
Efendim canım. Abi ne yok ki?
Afiyet olsun. Sağ olun muhtarım, teşekkürler.
Ne yok ki güzelim?
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Ne var bugün, ne getirdik?
Abi güzel barbun var. İstavritimiz var. Çinekopumuz var. Hamsimiz var.
Ne kadar hamsi?
Hamsi yirmi lira baba.
İyi.
Güzel barbunumuz var abi.
Hadi kolay gelsin.
beş lira, teşekkür ediyorum.
Hazır ola Boncuk abi.
Sağ ol ablam, teşekkür ederim kardeşim.
Ha, ben bakıyorum. Uğrayacağım senin yanına. Yayını bitirip geliyorum.
Gitsene Sedat'ın yanına, girsene.
Gel, geleceğim. O, biraz yoğun ora Boncuk amca. Erol Taş izliyor bizleri. Selam olsun. Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin. Hikmet İmre, Erol Taş, aleyküm selam.
Abi cilet çakmak, yara bantı, mandal. Varezleri var, sinek ilacı var.
Sağ ol abim. Merhabalar, iyi günler. Merhaba kardeşim.
Abiler, lokman ekimler, kardeşler.
Merhaba hocam, hayırlı günler. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı cumalar.
Erkan abi, reklam sıkacağım. Reklamını yapmadık ya.
Tut bize şöyle bir. Tam Almanya'dan izliyorlar bize.
Erkan Altuner, geçmiş olsun kardeşim. Abi dönüşte artık. Zamanım yok fazla, gireceğim. Selamünaleyküm. Kestane fiyatlarına bakalım şöyle. Kuzu kestane on beş lira, yirmi lira, yirmi beş lira. Fiyatlar güzel, uygun.
on lirayı da var.
Dur amca. on lira gördüğünüz gibi kestane. Kuzu kestane.
Evet.
Abi hoş geldin, nasılsın? Hayırlı cumalar, hayırlı günler.
Hayırlı cumalar.
Tanıyorum sizi, biliyorum. Hoş geldiniz. Yayındayız, yine çekiyoruz.
Abim izler Cemalettin Kaya telefonu.
Cemalettin abiye selam olsun.
Evet, aleykümselam.
Almanya'da o değil mi?
Avusturya, Avusturya, Avusturya.
Avusturya'da. Selam olsun Cemalettin abiye. Hayırlı işler Ünal Bey.
Sağ ol kardeşim. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Sen şimdi ne alacaksın? Patates soğan mı alacaksın?
Merhabalar, kolay gelsin. Evet, kestaneler gördüğünüz gibi yirmi beş lira, büyük ama bu kestanede.
Ne yapayım? Yok mu?
Merhaba amca. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Merhabalar. Merhabalar. Evet, pazar yerini gördünüz değerli izleyiciler. Yayınımızı biz bugün buradan bitireceğiz. Görüşürüz, iyi günler abi. İlçe merkezinden kısa bir yayın yaptık yine sizler için. Yayını da burada bitirmiş oluyoruz. Hepinize Erfelek'ten mutlu bir gün diliyorum.
Selamünaleyküm Erkan Bey.
Aleykümselam.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ, sağ olun efendim. Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Sağ olun. Hepinize mutlu bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere. Videomuzu da izledikten sonra lütfen paylaşalım.